Merhaba, bugün önemli konulardan bir tanesi taşınmaz alım satımında kapora olayını konuşacağız. Kapora ve cayma tazminatı arasındaki farktan bahsedeceğiz ve hukuki sonuçları üzerinde durmuş olacağız. Malum bir taşınmaz konut olabilir, arsa, iş yeri olabilir. Herhangi bir taşınmaz alım satımında tapuya gitmeden önce taraflar bunun e, alınıp satıldığını tapu öncesinde netleştirmek ve resmileştirmek amacıyla kendi aralarında sözleşme yaparlar ve belli bir miktarda kapora verilir. O kapora miktarı satınma, e, taşınmazın, satışa konu taşınmazın ortalama yüzde beşi kadar olması önemlidir. Ve yapılan sözleşmede de taşınmazın detayları yer alması gerekir. Yine aynı şekilde taşınmaza ait ada, parsel, adres, kat ve bağımsız bölüm numarası yer alırsa iyi olur. Orada satış rakamı net olarak belirtilmesi lazım. Malum alım satımda tapu harcı kanun gereği yüzde iki, satıcı yüzde iki, alıcı öder. Ancak teamüller e, alıcının ödeyeceği yönündeyse onun özellikle belirtilmesi lazım. Belirtilmemişse ileride e, tapu devir esnasında e, ihtilaf konusu olabiliyor. Bir de bu sözleşme ne kadar geçerli? Yani tapuya ne kadar kredi süreci veya diğer paranın tedarik edilmesi için verilen süre on gün mü, on beş gün mü, bir ay mı? Bunun net olarak belirtilmesi lazım. Çünkü o süreden sonra taraflar eğer edimlerini yerine getirmemişse karşı taraf açısından haklar doğacaktır. Bir de ek şartlar, yani örnek veriyorum orada taşınmaza bağlı bir sorun çıktığında, örnek veriyorum iskan alınacak dedi alınmadıysa veya krediyle ilgili alıcı tarafından bir sorun çıktığında bu sözleşmenin geçersiz sayılacağına yönelik bir şart belirtilmesi gerekir ki herhangi bir sıkıntı olmasın. Bunlar belirtildikten sonra tabii yüzde beş ortalama olarak iki tarafın da hakkını koruyacak olan kapora miktarı verildi ki Borçlar Kanunu'nda kaporaya bağlanma parası olarak geçer ve ayrı bir maddede düzenlenmiştir. Ve ana paradan sayılır bu. Eğer edim gerçekleşmemişse kapora iade edilir. Burada herhangi bir sorun yok. Tabii ki genel itibariyle e, biz Good Invest gayrimenkul olarak bunu bağladığımızda cayma tazminatlı olarak kaporayı o şekilde alıyoruz. Bu iki taraf açısından da hakkın zayi olmamasını sağlıyor. Birincisi e, satıcı keyfi olarak satmaktan vazgeçerse, karşı taraf eğer örnek veriyorum parası dövizde altında ve parasını bozdurmuşsa en azından alıcının hakkını koruyor o e, verilen kapora alıcıda kalarak.
İkincisi de alıcı keyfi olarak vazgeçerse, o belirtilen ek şartların dışında bir vazgeçme nedeni, kabul edilmeyecek bir vazgeçme nedeni olursa satıcıya bıraktığı kapora satıcıda kalmış oluyor. Tabii bu kapora olarak verilir ve herhangi bir sözleşme yapılmaz, yapılmazsa bu zaten iki tarafın da herhangi bir şekilde cayma hakkı olduğu anlamına gelir ve cayabilir. Bunu önlemek amacıyla bu sözleşmeye bağlanması gerekir. Biz az önce söylediğimiz gibi taşınmaz ve tarafların bilgisi ve ek şartlar yazıldıktan sonra karşılıklı imzaların atılması lazım, tarih atılması lazım. Bu şekilde cayma tazminatının da verilen kapora mı yoksa onun üzerinde bir rakam mı olduğu net olarak belirtilmesi lazım. Ve cayan tarafın hangi taraf cayarsa o miktarı ödeyeceğine dair bir hüküm olması lazım. Bu da yine Borçlar Kanunu'nda bağlama parasından sonra cayma akçesi olarak düzenlenmiş bir hükümdür. Yazılı olarak belirtilmesi lazım. Burada diğer bir husus ise gayrimenkul danışmanın, emlakçının hizmet bedeli hususudur. Orada da genelde taşınmaz ticareti hakkındaki yönetmelik gereği cayan taraf, çünkü gayrimenkul danışmanı o hizmeti ifa ediyor, tarafları buluşturuyor ve sözleşmeye bağlıyor. Cayan taraf e, hizmet bedeli olarak yüzde dört olarak taşınmaz ticareti yönetmeliğine uygun bir şekilde artı K D V ödemekle yükümlü. Hem cayan taraf e, karşı tarafa cayma tazminatını ödüyor hem de hizmet bedelini ödemekle yükümlü oluyor bu sözleşme yapıldığı zaman. Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Bununla birlikte alıcı ve satıcı arasından gayrimenkul danışmanı her halükarda e, cayıldığında hizmet bedelini hak ediyor. Ancak alıcı ve satıcı açısından şöyle bir husus var. Malum Türk Medeni Kanunu'nda e, taşınmazın satışı ya tapuda yapılır veya noterde gerçekleştirilir. E, resmi bir yazılı şekile bağlıdır. Adi yazılı şekilde yapılan sözleşme karşılıklı imzaların atılmasıyla gerçekleşmiyor. Net bir şekilde belirtildiğinden ve tahdidi olarak yol ve yöntem belirtildiğinden dolayı Türk Medeni Kanunu'nda. Burada eğer satıcı ve alıcı ileride herhangi bir kendileri aleyhine bir durum olmamasını istiyorlarsa bunu noterde yaptırmalarında fayda var. Çünkü yerleşik Yargıtay içtihatlarında eğer e, adi yazılı bir şekilde alım satım sözleşmesi yapılmışsa, her ne kadar cayma tazminatı belirtilmiş olsa da alıcı ve satıcı açısından ana sözleşme geçersiz olduğundan dolayı cayma tazminatının da geçersiz olacağı söylenmekte. Böyle bir ihtilaf konusunda herhangi bir hak kaybına uğramamak için noter aracılığıyla yaptırılmasında fayda vardır. Genel olarak özetleyecek olursak, Borçlar Kanunu'nda bağlanma parası ve halk arasında kapora olarak e, belirtilen husus e, muhakkak bir sözleşmeye bağlanmalı. Yazılı sözleşme olması lazım. Taşınmazın e, bilgileri, tarafların bilgileri ve imzası ve gayrimenkul danışman aracılığıyla yapılıyorsa muhakkak gayrimenkul danışmanın da ad soyad ve imzası bulunması gerekiyor. Bu doğrultuda cayma tazminatı da belirtilirse e, kapora e, aynı zamanda cayma tazminatına dönüşmüş oluyor ve cayma tazminatı eğer e, taraflardan biri vazgeçerse e, vazgeçen cayan taraf cayma tazminatını ödemekle mükellef oluyor. Çok e, ihtilaflı bir konuydu. Bunu da bu şekilde açıklamış olalım. Good Invest Gayrimenkul olarak e, bu konuda e, hem satıcıyı hem alıcıyı net bir şekilde bilgilendirerek hizmet veriyoruz. Bununla ilgili hem müşteriler olarak hem de gayrimenkul danışmanı olarak sorunuz olursa kanalın altına yazdığınızda cevaplayacağız. Bu kanalımızda gayrimenkul hukuku başta olmak üzere gayrimenkul danışmanlarına ve gayrimenkulle ilgilen tüm taraflara, vatandaşlarımıza yönelik videolar çekmekteyiz. Abone olursanız ve tavsiye ederseniz ve videolarımızı beğenirseniz devamı gelecektir. Ee, sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.